Evet, kaytarmayı bırak demişti en son bize. Biz de çalışmaya devam ediyoruz. Bakıyoruz. Ultraviyolede bir şey yok. Röntgeni çekelim. Röntgende de bir şey çıkmadı. Devam. Kim bilir bu bölüm neler olacak? Bak başladı, hemen başladı sesler bak. Hemen hemen, rahat yok. Hello. Var mı bir boy? Oo, püskürtmüşler bak. Hemen öğüt. Hemen öğüt. Ne? Var mı bir şey? Bakıyoruz, yok. Hemen röntgen çekelim. Bak. Rahat durun ha. O ne? Bu ne? Hoppa. Değişti olaylar, değişiyor. Ne oluyor? Alo. Hemen öğüt, hemen. Eyvah. Gözlere bak. Gözler var ya. Fingirdeyen gözler. Sinemalarda. Çok tehlikeli. Hipnotize ediyor. Gözlere bak. I love you mu? Bu ne sevgi ah, bu ne? Nasıl bir sevgi bu? Aha. Çok sakat bakıyor ha. Gözleriyle yiyor baksana. Hemen öğüt, hemen. Aha. Sipariş mi geldi, ne oldu? Aa, bir film stüdyosunun Switch çıksı ünlü bir animasyon filmi serisine ilişkin karakter bebekler için görevlendirmesi. Bebek sayısı 1. Yeşil gözler olmalı. Bu aynı stüdyonun ikinci siparişi. Bu sefer yeşil göz istiyor sadece. Devam edelim. Hoppa, dikmişler ağzını. Hemen öğütelim. Devam. Para kazanmamız lazım. Ne? Bir şey yok gibi. Tabii şu anda bir şey yok gibi. Bakalım. Ha, burada da bir şey yok. Şurada.
Temiz duruyor. Bunu o zaman evet sipariş yapabiliriz ya. Bu siparişe gider. Yeşil gözü de var. Bir sorunu da yok. Hangi kutuya koyalım seni? Oo. O da değişti. Ne oluyor ya? İyice hayal görmeye başladık ha. Buradaydık, bizi diğer odaya attı. Dur bakalım sen şurada. Açılsa. Heh. Gel gel gel. Kapat. Hoppa. Ha, fiş orada. Fiş masanın üstünde. Hı. Şu 2 numaralı. Şuydu ha. Al bakayım, devam devam. Aynen. Yeşil gözlü. Bak bak bak. Sen burada olmamalısın. Hep aynı ha. You shouldn't be here. Evet. Bari bir sipariş tamamlamış olalım ya. Yolla. Sorun yok. Güzel. Devam. Evet. Oo, ayağa bak. Ayağıyla eğil yer değiştirmiş. Bak. El ayaklı. Sen ne ayaksın. Hemen öğütüyoruz. Devam. Oo, bak. İş gene o tipten ha, bak gene kaçıyor. Bak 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 bak, kayboluyor hemen bak. Bu ne ya? O da gitmiş. Öğüt öğüt öğüt. Oo, kuralları hiç okudun mu? Bu bebek tamir edilebilir ve edilmelidir. Doğru başkan. Müdür. Sorry müdür. Sorry. Director. Onu odada tamir edecektik ya. Hello. Var mı bir şey? Yok gibi. Yok. Temiz. Bir de röntgen çekelim. Oha. Ne oluyor ya? Kullanılamıyor. O zaman yollayacağız. İnşallah sorun çıkmaz. Güzel. Makine gitti bu sefer ha. Olaylar karışıyor olaylar. Bunda var mı bir şey? Bunda da yok. Röntgen, ha şimdi çalışıyor bak. Az önce çalışmadı. Kim bilir ne vardı onun içinde, gitti öyle. Bunda bir şey var mı? Yok. Yolla.
Tamam, güzel. Bugün bayağı para kazandık ya. Ne oluyor ışıklara? Ne oluyor be? İyi, para kazandık ya, hemen başlıyorlar hemen. Bir şey yok. Devam. Ne oldu? Bu bebeğin kıyafetleri hasarlı. Böyle bariz bir şey nasıl kaçırdın? Hiç hasar görmedim ya. Siz gördünüz mü hasar? O ne ya? Hemen öğüt ya. Baksana çift elli bir şeyli bu. Gel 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 gel. Bir bakalım bakalım Sweet Chicks mi? Bakayım. Yok bir şey burada. Makineye sok. Burada da bir şey yok. Devam. Aha. Kullanamazsın dedi ha. Bir şeyler oldu ha. Çalıştı. Çalıştı. Oo, ağzına püskürtmüşler. Oy, devam. Öğüt bunu, öğüt. Aha. Kullanamadım. Tamam, bugün için yeterince şey yaptın. Eve git ve dinlen. Yarın farklı olacak. Seni bekleyeceğim. Eyvah. Nasıl farklı lan? Nasıl yani, ne farkı olacak ki? Bak bak bak, gene başladılar bak fısıldamaya bak. Yarın farklı olacak. Hadi bakalım, olsun bakalım yarın. Ne olacak? Başka bir şey mi üreteceğiz? Bebekleri kontrol ediyoruz işte. Ne olacak yani, ne? Hı, üretim raporu geldi. Düzeltilmiş parçalar. Ek hatalar. Açıkçası bu sadece üzücü. Frankly, açıkçası senin standartlarına göre bile biraz daha fazlasını bekliyordum. Bugün daha farklı bir şey var. Fabrikada olmasam bile hissedebiliyorum. Geri geleceğimi biliyormuş gibi. Sanki bunu bekliyormuş gibi. Oyuncak bebekler, gözleri aklımda geziniyorlar, izliyorlar, devamlı izliyorlar. Neden olduğunu bilmiyorum ama sanki onlar da beni bekliyormuş gibiler. Geri gelmemeyi düşündüm ama aslında başka seçeneğim yok. İçeride beni bir şey bekliyor ve bundan artık kaçamam. Eyvah! Gün sayısı yok. Gün sayısı kayboldu. Hoppa, dağılmış her yer.
Ne tabelalar falan. Oo. Ne oluyor ya? O gitmene asla izin vermez. Burada olmamalısın. İş, bunlar ne ya böyle? Böyle değildi burası dün. Buradasın. Evet, buradayım. Where are you? Hello? Sırada sen varsın. You are next in... Kapı mapı her şey parçalanıyor ha. Nasıl olacak bugün? Etrafta kırmızı. Oha, tuş da kırmızı. Hoppa, kafasız geldi daha ilk, baksana. Bugün hakikaten... Oha, yerinden oynamıyor. Doesn't budge. Allah Allah. Kapak da gitti ha. Öğütücü de gitti. Her yerden fısıldamalar geliyor ha. Her yerden. Arkasında ne var? What's behind it? Diğerleri hiç gitmedi. The others never left. Kapı kilitli bak. Bizi tamir edebilir misin? Can you fix us? Edeceğim de çalışmıyor ki hiçbir şey. Çekelim bakalım ne oluyor böyle. Aha, gözüküyor, kafasız gözüküyor bak. Bu da kilitlenmiş. Ne olacak? Tamir de edemiyoruz. Her yer kilitli. Yollayacağız mı böyle? Nasıl kabul edecek bunu ya? Oo, önceki hata, buraya tekrar gelmen diyor. Bak, previous error, coming back here. Kabul etti onu da. Olaylar var ya, çok karışıyormuş gibi ha. Şu an direkt yollayacağız ha. Hiçbir şey çalışmıyor yani. Baksana, her şeyi kabul ediyor. Oo, gözlü bak gene bu. Gene kanlı gözlü bak. Yolla yolla, geleni yolla artık. Geleni yolla. Hepsini. Aha, kapak açıldı. Hey buraya. Sakıncası yoksa bana yardım eder misin? Burada sıkışıp kaldım. Hey! Benimle gel. O ne be? Eyvah.
Mezarlık gibi bir yere indirdi ha. Bütün... Oo, hepsi kafa. Ölenlerin kafası. Demek var ya buraya atıyordu hepsini. Eyvah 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 eyvah. Nereye gidiyoruz böyle? Olaylar karıştı olaylar. Müzikler, olaylar. Oo! Akıyor her şey baksana. Bir de bebek parçaları. Kuru kafa gibi ha hepsi. Nereden gideceğiz? Çıkış nerede? Alo. Lan çıkış nerede lan? Bir ip mi sarkacak? Ne olacak? Göremiyorum ha çıkışı şu anda. Oo. Eğilip. Ne o? Bir şey var. Eyvah, et dövücü gibi. Oh, pres makineleri var. Üh. Eyvah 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 eyvah. Nasıl geçilecek? Hızlı geçeriz o zaman. Geç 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 geç. Oo. Bir daha bir daha bir daha bir daha. Aa. Olmuyor olmuyor. Oo. Ah. Ah. <laughs> Bu ne ya, ritimli oldu. Hızlı geçmemiz lazım. Geç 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 geç. Dur dur dur. Bir dakika ya. O tam indiği zaman ha. Şimdi koş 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 koş. Tam şu eşikte. Dur bekle. Oldu be. Dur. Bekle. Koş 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 koş. Tam çıkarken tam. Tam eşikte bekle. Kolonun burasında bekle tamam. Tamam oluyor. Üf var ya biçer döver ha resmen. Üf. Devam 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 devam. Geçtik be. Nasıl bir yer burası ya? Direkt mahzene indirdi baksana. Eyvah. Çıtır çıtır gidiyor olayı bak. Niye yakıyor ki bunları?
Ne olacak? Çıtır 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 gidiyor kafalar. Burada ne var şimdi? O ışıkları kapatıyor. Burada ne bu? Vanalar var. Aa, kapat diyor. Ateşi kapatacak o zaman. Ne oldu? Kapanmadı. Başka bir şey mi var burada? Çıkış mı var? Ama orayı kapattırdığına göre bir şeyler var ya. Buradan geldik zaten et dövücünün arasından. Baksana devamlı kafalar akıyor ha. Küllenmeye gidiyor. Işıkları açtı. Ha, bu kapatıyor, bu açıyor. Burada. Ha, bir vana lazım. Requires a valve. Bir tane daha vana lazım bunu kapatmak için diyor. Vana nerede? Vana. Bir tane daha vana lazım. Nerede olabilir? Nerede olabilir? Kenarlara falan bırakmışlardır ha, Allah bilir. Görüyor musunuz mu vanayı? Oo, baksana aleve gidiyoruz ha. Çıtır çıtır gideriz bence. Aman dikkat. Bu oyuna akıyor yukarıdan ya. Şırıl şırıl baksana. Vana nerede? Vana. Buradan zaten yok. Buradan geldik ya. Baksana ya. Oo, vana burada. Buldum. Devam. Devam, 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 devam. Tak bakalım. Kapat. Aha, gitti alev. Tamam. Buradan gideceğiz ha. Belli oldu bak. De oradan nereye gidiyoruz ya? Bunlar alev kuyusu gibi bir şey bu. Eyvah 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 eyvah. Yukarıda da bir şey yok. Aşağıda da yığınak var. Uuu. Aa, adamımız burada. Ağlama sesi var. Hey, buradayım. Müdürün odasına o bebeği attığın için teşekkürler. Şimdi onun kontrolünde değilim. Ama hızlı hareket etmeliyiz. Seninle bu hapishanenin sonunda buluşacağım. Orada görüşürüz. Kendine iyi bak. Sadece diğerlerinin seni yakalamasına izin verme. Her yerde bu nasıl bir şey bu ya? Her yere baksana.
Hapishane dedi ya. Ne hapishanesi ya? Eyvah. Bu ne ya? Kuş kafesleri gibi ha. Oo, mekana bak. Hapishane burası. Artık yalnız değilsin. You are no longer alone. Aa, buradalar bak. Bunlar esir düşen bebekler ha bence. Ne yapacağız? Bunun da sonu yok ha. Bak bak bak, hepsi esir düşmüş bak. Gözlere bak. Atlayabiliyoruz mu? Aa yok, atlayatamıyor. Aşağı indiriyor bizi. O ne ya? Parçalar düşüyor, bir şeyler oluyor. Hani worth it tatlım, buna değer. Neye değer hani? One of us. Bizlerden biri. Çok değişti ortam ya. Nereden nereye geldik ya? Ne güzel çalışıyorduk. Nerelere sürükledin bizi ya? Oo, oradan trambolin gibi atlayacak mı buradan? Hoppa. Üf. Baksana hepsi ayrı bir kafeste bunların. Sonu da yok bunun. Hoppa. Bir tek buradan geçeceğiz ha. Nasıl yer ya bu? İş. Eyvah. Burası da ayrı hapishane bak. Eyvah eyvah eyvah. Hepsi canlı bunların. Eyvah eyvah eyvah. Mekan çok acayip. Lütfen bana yardım et. One of us. You shouldn't be here. Biliyorum burada olmayacağımı, olmamam gerektiğini. Eyvah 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 eyvah. Koş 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 koş. Koş, bir şeyler oluyor, koş. Koş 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 koş. Eğil eğil eğil. Gözler mözler her yerde. Oo, çıkışa geldik gibi ha. Aha, hey buraya. Aa, ne oluyor ya?
Ya bu var ya bizi şey yapmasın. Ters köşe yapmasın bu. Bunu takip ediyoruz da. Neredesin? Aha! Tüm bu boruları görüyor musun? İçlerinden bir çeşit gaz geçiyor. Ama o gazı farklı bir yere yönlendirebiliriz. Evet bu doğru. Rerouted. Bu saçmaları durdurma zamanı. Şimdi git. Seni dışarıda bekleyeceğim. Her şey güzel olacak. Söz veriyorum. Hadi bakalım. Her şey güzel olsun. Hadi bakalım. Dışarıda bekleyeceğim seni. Dışarıda bekliyorum. Neredesin? Alo. Çıkış diyor. Hani? Ne oldu? Şşş. Eyvah. Eyvah müdür eyvah. Kaçabileceğini düşündün değil mi? Senden öncekiler gibi. Ama kimse bu fabrikadan çıkamaz. Sen sadece koleksiyonuma eklenecek başka bir oyuncak bebeksin. Yakında onlar gibi sessiz olacaksın. İtaatkar, sonsuza dek bu mükemmel formda kapana kısılmış. Oo, bak gazı veriyor. Bu ne lan? Hayır, böyle olmaması gerekiyordu. Ya gazı verdi eleman. Helal be. Bak bizi yamuk yapmadı ha. Ne oldu? Aha açıldı. Ha. He, aferin, seninle gurur duyuyorum.
Sorry that I
Seni buraya getirdiğim için üzgünüm.
wouldn't be
Sensiz bunu başaramazdım.
Now let's
Hadi şimdi boktan yerden çıkalım. Hadi dostum be. Helal be sana. Bir şey yapmayacaksın değil mi bize? Nereden çıkacağız? Bu kapı kapalı. Burası da yok. Aa.
What a nightmare.
Ne kabus ama, ya da oyuncak bebek kabusu mu demeliyim?
Sorry, I'm
Üzgünüm, şaka yapmakta berbatım. Belli ya. Bu halde bile şaka. Umarım beni tekrar insan yapmanın bir yolunu buluruz. Nasıl insan yapacağız sen? Bana yardım edebilecek misin? Edecek misin? Nereye? Oo! Orman çıktı en sonunda. Ending B. B bölümünü bitirdik.